Feyza ve Bahadır, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün burada değerli arkadaşlarımızla birlikte olduğumuz için ben çok heyecanlıyım. Geçen sene yüz yüze yapmıştık. Bu sene şartlar gereği sanal ortamda birlikteyiz ama birlikteyiz. Çok güzel, sağlık dolu bir hafta olsun.
Bahadır'cığım sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese çok sevgiler. Melek, Feyza, tüm diğer arkadaşlar. Daha nice ama böyle ekran değil, aynı ortamı paylaştığımız fiziksel olarak etkinlikler diliyorum. Ama burada alıştık galiba.
Vallahi geçen sene bilmeyenler için e, geleceğin meslekleri ve gelecek e, adında bir başlığımız vardı ve sevgili Feyza ve Bahadır bizimle e, vizyonlarını paylaşmışlardı. Bir sene geçti, e, gene birlikteyiz. Değişenler çok pandemide ama değişmeyenler de birlikte e, var oluyor olmamız. Geçen senenin videosunu da paylaştık e, sizinle bugün. E, Bahadır'ın böyle e, nereden bunu biliyor dediğimiz bazı vizyonları vardı. Mesela biyolojik virüsler gelecek demişti. Hani biyolojik virüs müdür nedir ama bir virüsün dolaştığı kesin, hepimizi eve tıktı. Ve Bahadır dedi ki değişen iş dünyasında büyük resme bak ve zekana güven. E, bu herhalde baki ama geçen seneyle bu sene arasında ve gelecek bir iş dünyasında neler değişti Bahadır? Bizimle bunları paylaşır mısın?
E, tabii memnuniyetle. Önce e, kahinliğimle ilgili bir düzeltme yapayım. Geçen yıl söylemiştim ama iki bin on iki iki bin on birdeki konferanslarımda, iki bin, yani bayağı oluyor. E, ve kitaplarımda da e, biyolojik e, virüsler, küreselleşmenin olumlu yanlarının yanı sıra olumsuzluğunun da aynı hareketlilikten, yani malların, hizmetlerin, paranın, insanların, fikirlerin e, daha serbest dolaşması ise küreselleşme, bu hareketlilikten biyolojik virüslerin de yararlanmaya başlayacağını söylemiştim ama kahin olduğumdan değil. İşte B B C'de bir belgesel bilmem, işte Amerika'da bir e, seminer, Çin'de bir makale filan, yani zaten konuşuluyordu. Bununla beraber e, finansal virüsler e, aynı hareketlilikten yararlanıyor. E, dijital virüslerde, e, terörizm gibi, e, dezenformasyon gibi ve en önemlisi karbondioksit gibi diğer e, küreselleşme virüsleri de var. Bütün bunlar dünyamızı değiştirirken e, stratejiyi anlamak, yani uzun vadeyi anlamak ile bugünkü konuları e, bir arada değerlendirebilmek önemli bir yetenek haline geldi. Yani bir yönetim kurulu üyesinin de, e, bir e, pazarlama e, görevlisinin de, e, bir e, finansal e, yetkilinin de, e, hemen her kademedeki e, yöneticilerin artık e, bu konuları e, bir bütün olarak daha fazla görme ihtiyacının e, daha da pekiştiği bir dönemdeyiz. Yani bu pandemi bize bunu getirdi. Bir taraftan çok bugünün konuları var. Yani iş dünyasında. En önemli konu para, nakit.
Hı hı.
Ama bu varken şirket, yani nakit ve para ve kar e, farklı, değeri farklıdır şirketlerin. Şirketler değerlerini yitirmemeliler. E, değerleri e, o şirketlerin tüm ekosistemi, e, kaliteli ürün hizmet sistemleri, tedarikçileri, müşterileri, finansçıları, sigortacıları ve en önemlisi insan kaynakları. Dolayısıyla böyle bir e, erozyondan kendini koruması gerekiyor. Günlük kararlar gerekiyor. E, tüm e, özel sektör e, kademelerinin e, ama aynı zamanda da stratejiyi, değişen dünyayı ve eğilimleri e, sorgulamak, verileri sürekli denetlemek e, ve değerlendirmek gerekiyor. Bütün bunlar artık aynı bütünün, aynı yumağın bir parçası.
Çok teşekkür ediyoruz. E, Feyza, e, Manpower Group'ta işe alımlar, e, sektörlerdeki değişimler, çok şeyi görüyorsun. Hatta bu yıl yayınlanan bir yetenek devrimi e, ne alakalı da rapor var, otomasyonun öneminle ilgili. E, buralarda e, neler değişti, neleri görüyorsunuz? E, biraz bize fırsatlar e, üzerine bir e, kuş bakışı fikir verebilir misin?
E, tabii Melek, memnuniyetle. Şimdi normalde dijitalleşmenin de tetiklemesini beklediğimiz, e, teknolojinin tetiklemesini beklediğimiz dijitalleşme bu pandemi dönemiyle birlikte bir parça daha ön plana geldi. Özellikle pandemi döneminde işte evlere kapanmamız, ardından kanal kullanımlarının değişmesi, online'a yönelmemiz bazı sektörlerde hareketlilik getirirken bazı sektörlerde de belli bir yavaşlamayı getirdi. Böyle bakıldığında da işte biz üç farklı e, markamızla aslında hemen hemen her segmenti hedefliyoruz. O yüzden de hem raporlarımızla hem de sahadaki tecrübemizde e, yakından e, bu iniş çıkışları gözlemleme ve tecrübe etme şansımız oldu. Şimdi pandeminin etkisi neler oldu? İşverenler tarafında aslında bu e, dijital dönüşüm dediğimiz ama sadece teknoloji yatırımı değil, aynı zamanda süreçlerin tekrar elden geçirilmesi ve adaptasyonu projeleri ön plana çıktı. Özellikle de bilgi teknolojileri sektöründe e, şu anki Experis markamızla çalıştığımız sektör e, çok da e, odaklı bir şekilde buradaki yoğunluğu görebiliyoruz. I T ve dijitalde inanılmaz bir devinim ve e, kaynak ihtiyacı, yetenek ihtiyacı ortaya çıkmış durumda. Her ne kadar işsizlik rakamlarının yüksek olduğundan bahset, bahsediyor olsak ve realite bunu gösterse de bir tarafta da şunu görüyoruz ki konu yetenek olduğunda, özelleşmiş belli bir takım alanlar olduğunda gerçekten kaynak bulmakta zorlanıyoruz. Özellikle yazılım uzmanları, e-ticaret, S E O, programatik roller, ürün sahibi rolleri, ağ sistem veri tabanı yöneticiliği ve güvenlik rolleri, C I O, C T O, P M O gibi dijital dönüşüm yönetici rolleri e, şu dönem ön plana çıkan roller.
Yine e, son iki çeyrekte üretim sektöründe bir hareketlilik görüyoruz. Burada da ihracat ve satış rolleri ön plana çıkmış durumda. E-ticaret sektöründe tabii bu pandemiyle birlikte yine online'ın ve e, lojistiğin artmasıyla birlikte de Manpower markamızla hedeflediğimiz özellikle müşteri temsilcisi, kurye, satış destek profesyonelleri, sipariş destek profesyonelleri, içerik yönetimi gibi roller ön plana gelmiş durumda ki ben bunun özellikle altını hep çiziyorum. Artık içerik çok değerli. Çünkü kurumların kendini ifade edebilecekleri ortam, dijital ortam ve ifade edebilecekleri, kullanabilecekleri ise içerik. Bu nedenle de içerik eskisinden çok çok daha önemli ve değerli. Yine sağlık sektörüne bir parça değinmek istiyorum. Ee, sağlık sektöründe de teknikerler, üretim operatörleri, sipariş takip planlama, biyokimyagerler, laboratuvar teknisyenleri, ürün uzmanlıkları ön plana çıkmış durumda. E, gıda sektörüne baktığımızda yine gıda mühendisleri, kalite teknikerleri, üretim operatörleri gibi roller, e, şu dönem aranan roller ve e, geçmiş yıllara göre kıyasladığımda da pandemi özellikle neyi değiştirdi? Pandemi özellikle dijital, e-ticaret, depo, lojistik gibi alanlardaki ihtiyaçları ön plana çıkarmış durumda. Kurumlar artık dönüşümün farkında, çeviklik, verimlilik herkesin ajandasına girmiş durumda. Teknolojinin hızla gelişmesiyle beraber daha manuel akışlı, birbirini tekrarlayan işlere olan talebin azalmaya başladığını görüyoruz. Hatta bu azalmayı zaten görmeye başlamıştık, hızlandığını görüyoruz.
Hı.
Özellikle teknik iş bilgisinden ziyade yetkinliklerin öne çıktığı ve dijital okuryazarlığın sektör rol bağımsız olmazsa olmaz olduğu bir dönemin içerisine girdik. Yine e, sorunun devamında yer alan otomasyon aslında nereleri hareketlendirdi? Bu araştırmamız çok değerli bir araştırma. E, yeni yaptığımız e, bir araştırma ve şunu gördük ki bu araştırmayla birlikte şirketler dijitallenme hızlandıkça yeni yetenek kazanmalarına, çalışanlarına yapmaları gereken yatırıma daha da fazla önem verir hale geldi. Dolayısıyla otomasyon e, ve dijitalleşme projelerini ajandalarına almış olan kurumlar en fazla aslında insan kaynaklarına yatırım yapma e, ihtiyaçlarını ortaya koymuşlar. Ardından da istihdam artışı, insan kaynaklarını takiben I T'de, müşteri hizmetlerinde, üretim, imalat, finans ve muhasebe departmanları olarak bu araştırmamız sonuçları ortaya koymuş durumda.
Peki e, buna baktığın zaman yeni bir mezun için nasıl bir resim çıkıyor? E, çünkü bir sürü uzmanlıktan bahsettin ama daha onlar uzmanlaşacaklar.
Burada yeni mezunlarımıza tavsiyem şu olur. Hangi alanda olursak olalım, yani işletmede okuyor olabiliriz, matematik mühendisliği de, istatistikte, genetikte. Öncelikle teknoloji okur yazarlığı, dijital okur yazarlık artık çok önemli. Yeni trendlere e, yakından takip etme ve belli alanda uzmanlaşma çok kıymetli. Dolayısıyla yeni mezunlarımızın da e, akademik olarak almış oldukları altyapının üzerine uzmanlaşacakları alanları seçiyor olmalarını mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü burada artık e, mesela pandemi neyi değiştirdi? Orta seviye rollerin önemini ortadan kaldırdı. Eskisi gibi yöneticilik, eğer belli bir uzmanlığınız yoksa e, çok değerli bir alan değil. Çünkü Zoom'lar üzerinden hayatımızı yönetiyoruz, toplantılarımızı yapıyoruz. Artık sistemler zaten bizleri yönetiyor. O yüzden de mutlaka üretebilecekleri, katma değer yaratabilecekleri, herkesin uzmanlaşabileceği bir alan olması çok ve çok kıymetli.
Şahane. E, yetkinliklerden bahsettin. Bahadır, senin e, öne çıktığını gördüğün yetkinlikler neler? E, neler yapalım?
Şimdi pandemiden e, önceki e, dünya ortamı, değişen ortam ile e, pandemi sonrası ortam arasında bazı şeyler değişiyor, bazı şeyler değişmiyor, bazı şeyler farklı derecelerde değişiyor. Şimdi bunların neler olduğunu e, sürekli anlamak, sorgulamak, bilmek e, ve de kendini yenilemek için en önemli özellik aslında merak. Merak gerekiyor. Yani meraklı olan insanların iş dünyasında daha ileriye gittiğini bir kere görüyoruz girdikten sonra. Merak tabii bilgiye ulaşmak ama aynı zamanda o bilgiyi sorgulamak, aynı zamanda o bilgiyi değerlendirmeyi bilmek, kendini geliştirmek, yoksa sadece tabii ki hazmetmek değil, önemli olan o bilgiyi değerlendirebilir bir hale de gelmemiz gerekir. Onu sağladığımız noktadan itibaren ve bir takım bilgilere daha fazla ulaştığımız andan itibaren tabii ki aslında yani Feyza'nın da dediği gibi nerede olduğumuza bakmamız gerekir. Çünkü olduğumuz yer ayaklarımızı bastığımız yerdir. Dünyanın merkezi biz nereye neredeysek oradan. E, dünyanın merkezinde biz neredeyiz? İşte orası ihtisas tabii. Bazı konuları da çok iyi biliyor olmak gerekir. Sadece meraklı olmakla e, ileriye gidemeyiz. Şimdi bütün bunlar vardı zaten. E, fakat e, önümüzdeki dönem e, şu konularda mutlaka daha bir hızlı e, değerlendirme gerekecek. Çünkü şu an iş dünyasına girmekte olan e, kişiler işte aşağı yukarı yaşları e, on dokuz yirmi dokuz diyelim bu aralık. Demek ki e, kırklı yaşlara e, geldiklerinde, yani aşağı yukarı on beş yirmi yıl geçtiğinde iki bin, e, biz de iki bin otuzlu yılları bitiriyor olacağız. Şimdi iki bin otuzlu yıl neden kırklı yaşlar? kırklı yaşlara gelindiği zaman aşağı yukarı e, bu alemin e, kralı kraliçesi olunuyor. Niye? E, çünkü e, evet istisnalar var. Çok erken yaşta başbakan olan var. Çok geç yaşta Amerika Cumhurbaşkanı olan da var. O ayrı konu. Ama o yaşlarda hiçbir şey için çok e, genç, hiçbir şey için çok e, e, daha az genç değilsiniz. Şimdi öyle olunca tabii e, ister istemez o, o yaşlardaki yani zaman ve mekanın, zaman ve alanın nasıl ilerleyeceğine bakarsak e, daha hızlı ilerliyor. Bizim algımız da değişiyor tabii. Son gelişmelerle birlikte. E, o döneme doğru nasıl bir teknolojik ortamda olacağımızı aşağı yukarı kestirebiliriz. Daha ötesi biraz kehanete girer ama o dönemde mutlaka yapay zeka uygulamalarının daha ilerlediği birçok meslekte şu andan öngörülebiliyor. Ee, örneğin e, tıpta, hukukta, e, finansta, e, işte bir takım hizmet sağlayıcı sektörlerde ilk yıllarda yapılan işlerin önemli bir kısmı yapay zeka uygulamalarına gelmiş olacak. İki, kullanılan aletler, cihazlar, o platformlar farklı olacak. Yani cep telefonlarından daha öteye geçmiş olacak e, insanlığın bir teknolojiyi kullanması ve iş ortamında kullanıyor olması. Her yerden çalışma, e, ofisten çalışma yerine e, genişlemiş, e, yayılmış olacak ama e, ofis ortamını tamamen yok edecek mi? Bunu göreceğiz. Yeni sentezlere gidebilir. Yani burada diyalektik bir e, gelişme de olabilir. E, bütün bunlardan dolayı e, sadece yani şu anki durumdaki değişimi değil, değişimin e, e, hedefi biraz daha ilerisi olmalı. Şimdi basketbol oynuyorken e, veya işte futbol oynuyorken e, topu koşmakta olan e, kişiye hedeflerseniz top ona geldiğinde o ilerlemiş olur. Arkasında kalır top. Önündeki boş alanı görmeniz gerekir. Değil mi? Top, aldınız topu potada, ileriye attınız koşan kişi.
Hı.
E, meslekle ilgili hedeflerimiz de o önümüzdeki boş alana doğru olmalı. İşte o boş alanda şu an iş dünyasına girenler için e, dünyayı anlamaya ne nasıl bir ortamda olacaklarını çalışmak da olmalı. Ha, bu tabii bir kere girdikten sonra, çünkü girmek için yapılması gerekenler bugünün e, belki kısa vadeli ger- gerçekleri ama işe alım sürecinde veya yeni takımlar oluşturma sürecinde de e, on yıl sonrasını düşünenlerin sayısı çoğaldı.
Hı hı.
Demin de dediğim gibi stratejiyle taktiksel manevraların e, iç içe olduğu bir dönemdeyiz. Bunu anlayan e, şirketler ve kurumlar ve kişiler de e, çok daha güçlenerek çıkmaktalar bu hızlanan değişimden.
Süper. Ben şunu çok merak ettim şimdi. Ee, çok merak ettim. Sizler neler okuyorsunuz? Ee, bu sizin merakınız nerelerde e, şu aralar? Yani kitap okuyor musunuz bir kere? Okuyabiliyor musunuz? E, kitap okuyorsanız ne okuyorsunuz?
Ben devam edeyim mi?
Bahadır, sen devam et.
Ha ben, yok ben, yok sen bak, ben de.
Tamam, tamam.
<laughs> Lütfen sen de, ekran sende çünkü.
Peki, tamam.
<laughs>
Ee, ben okumaya çalışıyorum. Aslında genelde de paralel birkaç kitap okuyorum. Ama hani genç arkadaşlarım için son dönemde okuduğum Ufuk Tarhan'ın T İnsan e, isimli bir kitabı var şu an aslında. E, aynı zamanda bu T İnsan modeli e, lisans teziyle akademik literatüre de girmiş bir e, model oldu. Yüksek lisans teziyle Ufuk Tarhan'ın. Bu kitapta özellikle geleceği yeniden anlamlandırma, gelecek kaygısını yönetme ve gelecekteki sizi tasarlamanız, gerçeklemeniz yönünde belli bir takım ipuçları, somut, uygulanabilir, inovatif gelişim, değişim, dönüşüm modelleri sunan bir kitap. O nedenle de değerli bir kitap. Ben buradaki genç arkadaşlarıma önerebilirim.
Şahane. Bahadır, sende ne var?
Evet, Ufuk'un o kitabı ben, iyi bir kitaptı. Ben de e, okumuştum. Gerçekten e, bence de iyi bir öneri oldu. E, valla işle ilgili kitaplar, işte verdiğim derslerle ilgili kitaplar genelde işte <laughs> raporlar, Dünya Bankası <laughs> raporu, bilmem, U N D P raporu, işte bir takım düşünce kuruluşu raporu ama uyumak için hep kitap okurum. E, şu an ne okuyorum? Başucumda birkaç şey var. Bir tanesi Cemal Kafadar'ın e, bir kitabı, tarihçi. E, Kimler varmış biz burada yok iken? E, geçmişten bir takım çok ilginç şeyler bulmuş. Mesela Venedik'teki Osmanlı tacirleri. E, onlar neler yaşamışlar o dönemde. Çok ilginç. Yani bugüne de yansıtacak çok konu var. E, gerçekten e, o Venedik e, ve Konstantinopolis ilişkisi en başta, sonra İstanbul'a devam ediyor. O, o hattaki gelişen ticaret, o zamanki çok kültürlü ortam ve insanların farklılıkları algılayışı ve değişen koşullara uyumu ki arada veba salgınları da var. E, o bakımdan e, çok ilginç. Bir de bir resimli roman okuyorum. Daha önceden kendisini okuduğum Marcel Proust'un e, Kayıp Zamanın Peşinde'si vardı. Onu resimli roman yapmışlar. Çok güzel. Hatta Türkçesi de var Yapı Kredi Yayınları'nda. dört beş cilt. E, evet, beni dinlendiriyor e, o tip romanlar.
Bu arada e, YouTube'da bizi izleyicilerimiz de kitap paylaşıyorlar. Onlara da sorduk herkes ne okuyor diye. Böyle kocaman bir okuma listesi çıkacak e, etkinliğin sonunda büyük ihtimalle.
Evet. Keyifli.
E, şimdi kitaplar bir taraftan, e, bunu Feyza sana ilk önce sorayım. E, hangi kaynak ve fırsatları takip edip kendimizi güncel tutalım? Yani Bahadır anladık rapor okuyor. E, büyük ihtimalle <laughs> sosyal medyadan da tutuyor ama başka kaynakları da vardır. Sen neler önereceksin?
Hı hı.
Nasıl kendimizi güncel tutalım? Neleri takip edelim?
Şimdi aslında e, Bahadır Bey de çok güzel dokundu. Artık merak günümüzün en olmazsa olmaz e, yeteneği ve yetkinliği. Ben zaten aslında mesleklerden çok bu yetenekler kısmını da konuşmayı severim, bilirsin Melek. Çünkü hakikaten her şey o kadar hızlı değişiyor ki.
Evet, evet.
Geçmiş işte on on beş sene önce e, şu an konuştuğumuz mesleklerin hiçbirisi yoktu. Yani bambaşka yere gidiyor. Önümüzdeki beş sene bambaşka şeyleri konuşuyor olacağız. Ama hep temelde tutmamız gereken merak ve onu destekleyen öğrenebilirlik.
Öğrenme kaslarımız güçlü olduğu sürece istihdam edilebilirlik dediğimiz kavramın devamlılığını sağlayabiliyoruz. Çünkü yeteneklerimizi geliştiriyoruz, becerilerimizi adapte ediyoruz, kendimizi güncelliyoruz. Şimdi ben bunlar için neler yapıyorum ya da genç arkadaşlarıma neler öneriyorum? Öncelikle e, özellikle pandemi döneminde de bu arada içerikler e, ücretsiz olarak da açıldı. Yani inanılmaz güzel platformlar vardı. Öğrenmek için ve e, yeni yerlere erişmek için pandemi dönemi çok da güzel fırsat bir dönem oldu. Hem burada mesleki başarı hem de bireyin değişme uyum sağlamasına yönelik olarak da e, belli bir takım eğitimler vardı. E, bu eğitimler nerede, neredeydi ya da nereleri kullanıyoruz? Mesela LinkedIn Learning, Coursera, Udemy, edX gibi online eğitim platformları kendimizi geliştirmek, edinmek istediğimiz yeteneklerle ilgili eğitimler almak için çok kıymetli. Hatta bizim de böyle günümüzde mesleki başarı ve bireyin değişime uyum sağlamasıyla ilgili e, istekliliği ölçtüğümüz bir e, kendi geliştirdiğimiz e, bir e, algoritmamız var. İsmine de öğrenebilirlik katsayısı diyoruz. Web tabanlı bir görsel değerlendirme sistemi bu. Buradaki öğrenebilirlik katsayısı aslında çalışma hayatınız boyunca gelişme ve yeni koşullara, zorluklara adapte olabilme yeteneğinizi yansıtıyor. Belki buradan linki paylaşabilirsek arkadaşlarımız da daha sonra kendi öğrenebilirlik katsayılarını ortaya koyarlar. Orada eğer baktık bir parça düşük çıkıyor, daha çok güzel alanlar var, onu arttırıyor olmamız gerekiyor. Zaten yeteri seviyedeyse de o zaman kanalları çok doğru kullanmak gerekiyor. Benim yine kişisel olarak kullandığım öğrenme yöntemim, işte zamanlarımız çok kıymetli, çok sıkışık ama e, hani ben her gün mutlaka bir saat yürümeye çalışan bir insanım. İşte o dönemde podcastler. Yani aynı zamanda o kadar değerli podcastler var ki her an dinleyebileceğiniz, spor yaparken veya e, kendinize ayırdığınız zamanda kendinizi besleyebileceğiniz buradaki podcastlerde yine benim kullandığım e, en önemli araçlardan bir tanesi.
Bir tanesini söyler misin o podcastlerden?
Tabii dün dinlediğim Serdar e, Kuzluoğlu'nun hatta bu yeteneklerle ilgili podcast'i vardı. İsimlerini bazen hatırlayamıyorum ama şöyle size bir hemen ismini girip Spotify'dan.
Ee, bu arada arkadaşlarımız da chatten size öğrenebilirlik katsayınızı ölçmeniz için linki paylaşıyor olacaklar. Paylaşmadılarsa. Ee, ve e, artık birbirinize şunu sorabilirsiniz. Senin öğrenebilirlik katsayın nedir? Biliyor musun? Benimki şu. <laughs> Ya da mülakatlarda bunları şey yapabiliriz.
Evet, evet.
<laughs>
Hemen söylüyorum. Bu daha çok yeni dinlediğim. Mesleklerin olmadığı bir dünyada insanın yeri nedir?
Vay, şahane. Ee, insan her şeyin merkezinde tabii. Şimdi Bahadır, sana da aynı şeyi sormak istiyorum. Hangi kaynak, fırsatlar, neleri takip edelim? Ee, senin de varsa hem podcast önerin, e, bir, bir aktif kullanıyorsun Twitter'ı biliyorum. Ee, sen nerelerden besleniyorsun? Onları öğrenmeyi çok isteriz.
Ya çok e, böyle ilginç değil. Yani olağan akla gelecek yerler e, çoğu. E, işte e, önde gelen bir kere medya kaynakları var. E, bunlar tabii sosyal medya üzerinden artık e, kağıt e, çok kalmadı ama işte Financial Times mutlaka ve Financial Times'ın içindeki e, podcastler. E, eğer e, Almanca bilenler varsa e, Der Spiegel, e, Frankfurter Allgemeine e, veya Fransızca'da Le Monde, Le Figaro, bütün bunların e, kendi içinde çok önemli, hem iyi belgeler var e, hem de güncel olaylarla ilgili güzel konular var. E, ayrıca e, sadece iş dünyası değil, biraz daha e, rahatlamak da için veya merakı, merak çemberini genişletmek için New Yorker dergisini e, tavsiye ederim.
Hmm.
E, o da e, son derece e, iyi. E, YouTube'dan e, çok şey e, dinliyorum. Yani YouTube'da da birçok kanala e, kaydım var. E, bunlar arasında Medyascope var. Ben de orada bir program yapıyorum. Atilla Yeşilada'nın ekonomik analizleri var. Flu T V var. E, reklamlar oldu ama yani bunlar hep e, izlediğim şeyler. Amerika'daki bir takım programlar var. E, yine e, Trevor Noah falan gibi eğlenceli ama aynı zamanda son derece zeka ve e, hiciv e, dolu konular. E, işte fizikle ilgili merakım var. E, çünkü inanıyorum ki e, olayları e, bize daha iyi anlatan veya anlatamadığı için de belki işimize gelen kuantum mekaniğidir. Yani Newton fiziğini geçtik ve bunu iş dünyasına da aslında uygulamak gerekir. Yani bir şey illa dokundunuz diye o hareket ediyor olabilir. Ama e, o çok daha küçük partiküller nezdinde gör, baktığınız zaman buna bu çok farklı bir şey e, ve e, bambaşka yerlere gidebiliyorlar e, aynı devinim ile. E, ve de bu da çok farklı etkileşimler yaratıyor. Ve bütün bunları inceleyen e, bilim insanları da yakında geleceğimizi e, belki toptan değiştirecek bir e, uygulamayı bugün daha teorik veya işte yarı uygulanmış bir şekilde e, inşa etmeye başladılar. O da kuantum bilgisayarı, yani e, on binlerce daha e, hızlı ilerleyecek bir e, konu. Dolayısıyla yani merak ederken bir takım belki daha e, hobi gibi konuları insan yine iş dünyasıyla ilgili sonuçlar çıkartabiliyor. Tarihten çıkartabiliyor, e, fizikten çıkartabiliyor, çok var, matematikten çıkartabiliyor, e, uzayla ilgili konular, e, bütün bunlardan e, çıkartabiliyor. E, ama esas olarak evet, yani, e, yani, yani Twitter ve Twitter üzerinde de sosyal medya hesabımdan paylaştığım e, oluyor çoğu zaman o kaynakları.
Ve YouTube'daki, yani televizyonum zaten yok ama, yani televizyon, şey, uydu çanak anten yok ama zaten YouTube'da hepsi var. Ama orada arada bir girip özellikle bu tip kaynakları, işte ekonomi analizleri gibi veya diğer merak konuları olup da iş dünyasındaki gelişmelere veya gündeme de uyguladığım konularla ilgili kaynaklara hep bakıyorum. Arada bir de klasik müzik dinlemek veya heavy metal dinlemek iyi gelir, tavsiye ederim.
<laughs> Süper. Evet hayır sorusu soracağım şimdi size. Bir öğrencimizden gelmiş. İstihdam için birden fazla uzmanlık geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorlar mı? Daha istihdama yakın olmak için tek uzmanlık mı, birden fazla uzmanlık mı, ne dersiniz?
Ben birden fazla uzmanlık derim. Ne kadar fazla uzmanlığımız varsa ama uzmanlığın hakkını vererek e, o kadar kıymetli.
Bahadır sen ne dersin?
Doğru.
<laughs> Tamam, okey.
<laughs>
Ee, sorularınızı chatten almaya arkadaşlar devam edebiliriz. Ee, bu arada e, ben şunu da merak ediyorum. Şu pandemi bittiği zaman e, ilk hangi yabancı ülkeye gitmeyi düşünüyorsunuz? Bahadır senden alayım.
Ay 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 ay, e, o kadar çok var ki. <laughs>
İlk aklına gelen ne?
Ya ben her yıl Venedik'e giderdim, bu Venedik Bienali'ne. Ee, yani yirmi küsur yıldır. Ee, ona gidemedim. O içinde büyük ilk defa uzun yıllardır. Orada hem bir yıl sanat olur, bir yıl kentçilik ve urbanizm olur ama yani o eski e, palazzolar, işte Arsenale, onun içinde Türk pavyonu da olur, çok güzel. Ee, hem modern sanat veya modern kentçilik tasarımlarıyla işte o eski kentin birleşmesi filan, e, yani o kontrast çok hoşuma giderdi. New York'a çok hastayım. Ee, onu da isterdim.
Bir tane seçeceksin, bir tane.
Ee,
Bir tane nereye ilk gideceksin?
Venedik.
Venedik. Feyza bak, düşünme fırsatın oldu. E, markajı Bahadır'ı aldık.
Aha, sayı o
<laughs> Senin için neresi?
Yeni bir yer, bak tutucu davrandım, tutucu davrandım.
kadar çok ki sen dedim Melek gerçekten.
Yeni bir yer, hiç gitmediğim bir yer gelmedi aklıma. Pandemi bizi aşağı çekmiş.
<laughs> Feyza sen ne dedin?
Yani ben de e, İtalya derim yine. Çünkü ben de İtalya'yı hani çok, çok da İtalya'nın pek çok köyünü de gezmiş bir insan olarak ama İtalya benim hiç sıkılmadan defalarca git, git, gidebileceğim bir ülke. Dolayısıyla en özlediğim mutfağıyla, köyleriyle en özlediğim yerlerden birisi. Ama tabii yaz yakın olduğu için hani e, Yunanistan, ekleyebileceğim o kadar çok ülke var ki Londra, hani uzun dönemdir gidemediğimiz ama e, özlemini çektiğim ülkeler arasında.
Ee, bizim klasik bir sorumuz var kapanışta. Ben size onu sormak istiyorum. Ee, şimdi e, dedik ki pes etmeyeceğiz kariyerimizde e, ve e, siz yirmi yaşına geri dönecek olsanız, yani bugün sizi yirmi yaşına ışınladılar ve üniversiteden mezun oluyorsunuz ve böyle bir pandemi var. E, bu e, hayat tecrübenizle E, kariyerin hakkını vermek için kendinize ne derdiniz? Feyza, şunu yap, bunu yapma. Hadi kızım, ne derdin Feyza? <laughs>
Valla e, ne derdim? Ee, öncelikle yine derdim ki hani merak et, öğren, kendini geliştir. Ee, köreldiğin noktada hemen hareket et, konfor alanını dağıt. Ee, güzel, çok insan tanı değil, networking çok önemli ama güzel e, ilişkiler, iletişimler biriktir. Ee, yine bunları derdim diye düşünüyorum.
Bahadır, sen ne derdin?
Özgürlük. Özgürlüğün değerini bil. Onun peşinden hiç ayrılma. Daha demokrat, daha yeşil, dijital, bilimsel, sosyal ilerlemeci bir ülke için, bir gezegen için iyi bir şeyler yapmaya çalış, iyi yapmaya çalış, eğlenmeye çalış. Yani çok germe, çok sıkma kendini. Dünyanın değerleriyle bazı şeylerin fiyatı aynı şey değil derdim.
Wow, çok şahane bir kapanış oldu. Bunun üzerine hiçbir şey demiyoruz. Ee, çok teşekkür ediyoruz size.